Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Bugün biri yazmış, biri yazmış değil, bizim için yazdı yani. Doğrusu olan da oydu. Sürekli aynı şeyleri yapma dedi. Uzun zamandır planlıyordum. Hacı abim bu. Kendisi Selami Akbulut'un oğlu.
Namı değer Cullu.
Cullu, evet Cullu'nun oğlu. Bülent Akbulut. Benim hacı abim. Hoş geldin hacı abim.
Hoş bulduk, sağ olasın devrim.
Uzun süredir e, bekliyordum. Düğün için geldi. Ali Çetin'in düğün için geldi.
Nizamettin Ali aynı zamanda Seyran.
Nizamettin de düğün için geldi. Bugün denk getirdim. Boşa çıktı. Bugün size Topalı oynatacağım. Ama ben hala diyordum. Topalı bir hacı abim oynar. Bir de Curallı Gani oynardı.
O da rahmetli oldu.
O, o rahmetli oldu evet.
Daha bulamazsınız, onu da bulamazsınız.
Curallı Gani. Onu bulamazsınız.
Yok.
Yalnız harbi harbi diyorum. Çayran'da değil. Yozgat'ta değil. İç Anadolu'da değil. Türkiye'de bir tane bu oyunu Hacı abim oynar. Şimdi göreceksiniz zaten. Umarım seversiniz. Her zaman diyorum. Diyorum Hacı abi. Baktığınız yer aydınlık. Gününüz her daim güzel olsun. İyi seyirler.
Yalnız da oynanmıyor ya. <laughs>
Olduğu kadar Hacı abim.
Herkese selamlar, sevgiler. Yeter devrim, yeter.
Bir daha dön Hacı abim.
<laughs> Yeter.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Gevrektir.
Alanı basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Hele. <laughs>
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir.
Amanın küsmeye gelmez.
Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
İyi seyirler mi diyek, yeter.
Tabii ki Hacı abim sen de.
Yeter abi. Ekip olacak şöyle ha. Kalabalık olacak böyle gittiğimiz yerler acık değil mi?
Bugünkü videomuz da bu kadar. Umarım seversiniz. Her zaman diyorum. Baktığınız yer aydınlık olsun. İyi seyirler.